Abi ben Atakan dedikten sonra ben Baran der misin?
Derim. O ben Baran desin, ben Anadolu.
Ulan başlıyor mu?
<laughs>
Selamlar. Podcast Boşlar'a hoş geldiniz. Ben Seha.
Ben Atakan.
Ben Baran.
Evet, bu üçlüyü gördüğünüz zaman bundan sonra Bubble Works Media ile ilgili size neler yaşadığımızı, neler yaşayacağımızı anlatacağımızın sinyalini alabilirsiniz.
Belki neler yaşatacağımızı.
Neler yaşatacağımızı da görebilirsiniz. <laughs> görebilirsiniz. Ve bu seriyi aslında geçen sene Atakan'la yapmıştık. iki bin yirmi iki e, özel bölümü yapmıştık. iki bin yirmi iki yılında neler olduğunu konuşmuştuk. Bu sene de yanımızda kıymetli Baran'la birlikte iki bin yirmi üçte neler yaptık, iki bin yirmi dörtte neler yapacağımızı konuşacağız ve serimizin adı da Check Up olacak. Biraz önce bulduk. Nasıl sizce? Yorumlara bekliyoruz. <laughs> Evet, topladınız bizi buraya. Buyurun.
Evet, Bubble Works e, bu yılı nasıl geçirdiği aslında biraz konuşalım istedik. Bir yandan da önümüzdeki yıllarda neler yapacak? Zaten e, ülke gündemi de bir hayli yoğundu. İçerik üretmenin son derece zor olduğu bir dönemdeydi ve e, bu temponun içerisinde de zorluklarımız da oldu. Çok keyifle ortaya çıkarmış olduğumuz işler de oldu. Biraz böyle bir bunları konuşalım istedik. Yani iki bin yirmi üçte hepimizi e, çok derinden üzen zaten bir e, deprem yaşadık. altı Şubat depremini. Onun ardından bir seçim süreci yaşadık. Bir yandan Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutladık. E, böyle bir e, yıldı aslında ve biz de geçen Seha'nın da söylemiş olduğu geçen yıl yaptığımız bölümde aslında pek çok hedefimize hemen hemen ulaşmışız. Bakalım bu sene neler yapacağız.
Kesinlikle öyle. E, iki bin yirmi üçün de e, önemli konulardan bir tanesinden bahsettin. Gerçekten biz e, o dönemde e, Türkiye'nin en çok dinlenen haber podcast'ını da yaptık ve dolu dolu da dinlendi. Ee, Özlem Gürses'le birlikte gerçekleştirdiğimiz içerik. İnsanları podcast'te de yeni dinleyici getirdik ve habercilik anlamında da güzel işler yaptık. Ve aslında geçen seneki bölümde de böyle konuştuğumuzda birçok konu vardı. Ee, seninle yapmış olduğumuz.
Görseli daha çok gündeme alma, dikey videolarla destekleme.
Aynen. Görsele daha çok önem vereceğiz dedik. Şu anda onu yapmış durumdayız. Daha da iyi bir şekilde yapacağız. E, Bubble Works Media'nın hem Instagram hesabında görsel e, dikey videolarımız var. Hem de işte podcast dinliyorum da var. E, akım odaklı ve işte insanların dikkatini çekebilecek birçok aslında içeriği de e, hayata geçirdik. Birçok kurumla e, çalıştık. Ya bu arada birçoku söylerken böyle bazen şey oluyorum. E, birçok nitelikli e, içerik ortaya koyduk. Bazen işin içinde olduğumuz zaman şeyi fark edemeyebiliyoruz. Aslında bu bölümü yapmamızın en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu. Çalıştığımız kurumlar ve onlarla ürettiğimiz her bir içerik o kadar kıymetli ki haftada beş altı bölüm çıkıyoruz. beş altı içerik paylaşıyoruz ve bunun böyle biraz daha dinleyicilerimize aktarmak e, için de bu bölümü gerçekleştiriyoruz. Bence e, boş işleri koyduğumuz konumdan da bahsedelim.
Hı hı.
E, onunla da birlikte bağlayalım. Sen istersen şey yap.
Burada bir ufak Baran'a da aslında pas vermek de istiyorum bir yandan, çünkü sürekli hani şeyi konuşuyorduk ya, biz kendi içimizde bir sürü konuyu değerlendiriyoruz ama kritiklerini de yapıyoruz. Bunu bu kadar insana dokunan bir şirket olarak bir yandan bu insanlarla, kurumlarla da e, paslaşmalıyız. E, diye konuşurken <laughs> kendimizi bu masada e, bulduk. Sanıyorum çeyreklik olarak yapacağız. E, sen de bize eşlik edeceksin diye umuyoruz.
Ben yaptığımız her işte, yaptığımız her toplantıda da, yani GOOINN'de de, aslında GOOINN'den de birazdan bahsederiz. Yaptığımız iş, işi ölçme ve bu yüzden de ölçebildiğimiz için de ölçekleme felsefesinde davranan bir şirketiz. Bubble Works da böyle bir şirket. O yüzden bu bölümü dizayn etmemizin amacı aslında Check Up bölümünü. Bir neler yaptık, neleri iyi yaptık, neleri yapmaya çalıştık, başaramadık, başaramadığımız şeylerden neler öğrendik ve yeni öğrenimlerle dinleyicilerimize, bizi takip edenlere daha kıymetli içerikler nasıl üretebiliriz? Onların faydalanacağı, onların eğleneceği, onların öğreneceği ve kendilerine bir şeyler katacağı. Yani bizim içeriğimizi dinledikten sonra ortamlarda anlatacak hikayeleri olsun. Ee, öğrendikleriyle kariyerlerine destekleyebilecekleri girdiler oluşturabilsinler. Onun haricinde de eğlenebilsinler istediğimiz içerikler üretmeye devam edeceğiz.
Hatta belki eğlenceyi bir tık daha da ön plana çıkarmaya gayret edeceğiz.
Evet, bu sene birazcık e, öyle olmasını umut ediyoruz. Çünkü iki bin yirmi üç çok hızlı geçti. Bugün katıldığım, yani bu hafta neredeyse katıldığım her toplantı sonuçta eğer yakın zamanda bir daha tekrarlanmayacaksa iyi seneler dileyerek bitti. Ve herkes ya iki bin yirmi üç nasıl da geçti diyerek bitti. Gerçekten ilk altı ay yaşanmadı bence Türkiye'de.
Kesinlikle.
Önce deprem, sonra ardından seçim gündemi, oradaki ekonomik çalkantılar gibi durumlar altı ayı ülkede böyle kilitledi. Herkes de ağzında şu vardı hatırlarsanız. İşte şu seçim bir geçsin de, şu ekonomik kararlar bir açıklansın da, işte depremin acılarını sarmaya bir başlasak da gibi birçok konu sürekli bir tarihlendirmeyle ilerledi. O yüzden ben iki bin yirmi üçü altı ay yaşayabildik diye düşünüyorum. Yani on iki ayda yaşanacak işleri altı ayda yaşayabildik diye düşünüyorum. Umuyorum iki bin yirmi dört on iki ayın hakkını verebileceğimiz bir yıl olur. Daha eğlenebileceğimiz bir yıl olur. Biz bu mottoyla yola çıkıyoruz. Yine öğretmeye, insanlara ilham olmaya, kulaklarda iz bırakmaya, onların kariyerlerine, e, psikolojilerine, kendi düşüncelerine fayda sağlamaya çalışacağız. Ama eğlence dozumuzu birazcık daha arttırmayı umut ediyoruz. Belki de bu birazcık da şey, yani umarız iki bin yirmi dört eğlenceli bir yıl olur diye umduğumuz bir şeyi e, projelerimize de yansıtmak istiyoruz.
Kesinlikle ne şanslıyız ki bir de bunu e, destekleyen güzel gelişmeler de var. Yani biraz neler yapacağımıza ve nasıl ortamlarda yapacak olduğumuza da bence minik minik de dokunalım.
Kesinlikle.
E, Spotify'a bir video özelliği geldi. Yani halen daha pek çok kişi bunu <laughs> biliyor mu, farkında mı değil mi? E, emin değilim ama e, ne mutlu ki bizim için de Türkiye'deki aslında bir podcast üretim ağının e, ilk bu şekilde yayınlamış olduğu kurumsal içeriklerden birisine imza attık. E, Teknosa işbirliğiyle yaptığımız, işte Teknosa'nın C E O'su sevgili Sitare Sezgin'in ve e, kadın voleybol milli takımımızın e, kaptanı sevgili Eda Erdem'in konuk olduğu bir bölümümüz vardı.
Burada oturuyordu Eda Erdem.
Sitare Hanım burada oturuyordu.
Evet.
Aynen doğru.
Aynı bu, bu konumdaydık.
O buradan da oraya. Hemen <laughs> insanları oraya mı göndermek istiyorsun hemen şimdi?
Buradaydı yani.
Bizi salın oraya gidin.
<laughs>
<laughs> Ee, gibi bir başlangıcımız olmuştu. Çok da güzel bir içerikti. Yani bizim de podcast'te aslında hemen hemen ilk attığımız adımlardan bir tanesiydi. Bu aynı zamanda Spotify'da da ilk böyle kurumsal podcast, e, podcast içeriklerinden bir tanesi oldu. Bundan sonra geçen sene görselleştirmeyi yapmıştık. Yani hem Podcast Dinliyorum topluluğunda yaptığımız paylaşımlarla hem bir yandan burada yaptığımız dikey çekimlerdeki paylaşımlarla e, içeriklere özel kesitler alıp bu kesitleri paylaşıp bölüme aslında dinlenme e, getirmeyle ilgili güzel bir keşfimiz oldu ve bunda çok da güzel çalıştık. Daha da iyi noktaya gidecek. Bir de bunu artık e, bu gelişmeyle birlikte YouTube'u da yer yer dahil ederek e, daha videolu içerikler yapacağız. Bu içeriklerin içerisinde tabii ki e, kurumların e, bugüne kadar orada iletişiminde yer almış olduğumuz o önemli konular, işte kurumun kültürel süreçleri, inovasyon süreçleri, toplumsal cinsiyet eşitliği, sürdürülebilirlik, sosyal etki, yeni nesil genç yetenek programları ki e, çok da iyi çalıştığını pek çok e, büyük ölçekli kurumdan da test edip doğruladığımız da bir konu. Bunların hepsine aynen devam edeceğiz. Ama bir yandan da daha eğlencenin içerisinde olduğu, yer yer selebritilerin, çeşitli fenomenlerin bu e, içeriklerin içerisinde olduğu e, yaratımlar yapmaya da gayret edeceğiz diyeyim.
Kesinlikle öyle. Kurumlar tarafında e, yine geçen sene yapmış olduğumuz bölümden referans göstererek bir şey söylemek istiyorum. O bölümde Yuto ile işbirliği yaptığımız işte bir gün e, podcast kanalına böyle göndermeler yapmıştık. Yeni yeni başlamıştık. Isınma turlarıydı. iki bin yirmi üç aslında podcast'ın da devreye girmesiyle birlikte oradaki e, içerik yapısının aslında kurumun anlatmak istediği mesajı samimi bir şekilde podcast'te verdiği zaman nasıl bir ortam yaratabileceğini ispat etmiş oldu iki bin yirmi üçte. E, birçok farklı orada e, kıymetli kurumlarla birlikte çalıştık. Şimdi de iki bin yirmi dörtte aslında podcast ile podcast ile işte bir günün de bence e, patlayacağı bir yıl olacak. Çünkü hem zaten şu anda da halihazırda görüştüğümüz birçok kurum var. E, orası böyle kariyer şekillendirme konusunda böyle birebir bir patika olabilecek bir hale gelmiş durumda. Daha da iyi olacak. iki bin yirmi dörtte bence orayı e, ekstra göreceğiz. Bunu şey için söylüyorum. Bir sonraki bölümde böyle demiştik, böyle olduğu söyleyebilmek için.
Ya bırak şimdi orada işte bir gün acaba yeni bir lead yaratır mıyız diye söylediğini burada herkes, bizi dinleyenler de dahil olmak üzere biliyor. Ee, bir de şöyle bir konu var bence. Yani bugüne kadar hep şeyi anlattık. Ya yeni medya <laughs> şöyle trend olacak, sesli medya böyle trend olacak ve kurumlar için aslında bu nice to have bir noktada değil de ya must yapman gerekiyor ve devam ettirmen gereken bir mecradır'ı anlattık. Şu son üç dört aydan beri acayip mutlu olduğum, sevindiğim bir konu. Artık birlikte çalıştığımız kurumlar gelip diyor ki ya tamam bu artık bizim için vazgeçilmez bir mecradır. Nasıl ki sosyal medyada düzenli içerikler üretmeye devam ediyorsak burada da kendimizi derinlikli ve samimi bir şekilde anlatmaya devam ediyoruz diyor. Bence burada şöyle bir konu da var. Belki bunu e, Hatta belki de net olarak Baran da gözlemlediğini de biliyorum. Özellikle inovasyonla, yeni işlerle ve biraz önce saydığım bu sürdürülebilirlik, sosyal etki ve benzeri gerçek çıktılarla anlatacak konu başlığı olan firmalarda buranın değerinin çok çok daha net bir şekilde farkındalar ve bunu uzun soluklu götürmek istiyorlar.
yüzde yüz katılıyorum. Türkiye'de birçok etkinlik yapılıyor. Yakın zamanda da, geçen hafta da birçok etkinlik oldu. İnsan kaynakları zirvesi, teknoloji zirvesi, pazarlama zirvesi, marka zirvesi, zirveler zirveler oluyor. Bunlar da olması çok faydalı. İnsanlar orada hem network kuruyor hem birçok yeni trend öğreniyorlar, şirketlerden haberdar oluyorlar. Ama o etkinliklerde bürünmeniz gereken bir persona var sahneye çıktığınızda. Ee, şirketinizi daha yenilikçi göstermek istiyorsanız ona göre giyinmeniz gerekiyor. Söylemlerinizde o, o, o haftanın veya o dönemin trendi şakalarından yapmanız gerekiyor. İşte size e, kurumsal iletişim tarafından bunlardan bahsetmemiz gerekiyor diye bir şeyler söyleniyorsa onları ifade etmeniz gerekiyor. Ben özellikle sesli mecranın ve bu stüdyoya giren yöneticilerin, selebritilerin, işte sporda lider insanların, ya bu alanda lider diyebileceğimiz insanların sözlerine kulak verdiği, ilham veren kişilerin bu stüdyoya girdiğinde şöyle bir e, haz yaşadığını görüyorum. Biraz zihnindekileri daha rahat döküyorlar. Daha samimi şeyler söylüyorlar. Belki de o an e, önündeki metninde veya bir önceki gece yaptığı hazırlıkta veya kurumsal refleksleriyle hazırlandığı dünyanın dışına çıkıyor burada. Ve biz bu sene, hani tabii ki de siz yapıyorsunuz bu içerikleri, ben ben burada birazcık daha sizin fanınız konumunda, e, destekleyici
Hep beraber canım.
Es- estağfurullah canım.
konumda şu camdan gelen, buraya her gelen ünlü karakterle tanışmak için geliyorum birazcık da.
<laughs> Buraya keşke şey başlığı açabilsek ya. Veya şöyle görüntüde Baran'ın fikir bulmaları çok meşhur.
Evet. Baygınlık geçirmeleri.
Ee, aynen yani bulur fikri veya ismi, bu arada özellikle isim konusunda da ayrı bir e, yeteneği var. Sonra da böyle
<laughs>
Bütün enerjisini oraya verdiği için.
e, adeta bayılır yani. Aynen.
Enerjimi çok tüketen
O yüzden o
Her türlü
işler.
kadar da değil yani.
podcast ismi, her türlü işte çocuğunuz olur ona isim.
<laughs> Farklı bir business'ı yani bu.
<laughs> Birçok böyle aynen. Ve e, kafamızda hiçbir zaman soru işareti olmadı.
Evet evet.
Yani beş dakikamız kaldıysa da ya Baran'a yazalım. Bitsin bu konu.
Aynen, aynen.
Biz artık düşünmeyelim yani.
Teş- teşekkür ederim. Çok fazla yeni, taze övdüm de geldim.
Aynen, aynen.
Teşekkürler. <laughs> Ben sizi övmeyeceğim o yüzden. Bence insanlar burada bu stüdyoya girdiklerinde ölçüsüzce konuşabiliyorlar. Bence bu çok değerli. Ee, ölçüsüzleşebildikleri noktada özgürce ifadelerde bulunabiliyorlar. Bu da dinleyicilere geçtiğine inanıyorum. Bilmiyorum, eğer geçmiyorsa da yorumlara yazın. Biz daha çok klişe
<laughs> Aynen.
<laughs> Ölçülü.
e, istiyoruz. Aynen, ölçülü ve klişeli içerikler istiyoruz biz derseniz e, biz dinleyicilerimizin, e, yüz binlerce <laughs> dinleyicimizin, milyonlarca dinleyicimizin e, isteklerini yerine getiriyoruz zaten. Bu seneki bu eğlenceli içerik kararlarından biri de aslında o taraftan geldi. E, birçok kişinin dışarıdan gördüğünde, o e, kurumsal kimlikleriyle gördüğünde ya çok e, Sinirli mi, acaba gergin mi veya çok kurumsal bir kişi mi bu dediği insanların bu stüdyoya girdiğinde ne kadar eğlenebildiklerini gördük.
Neşeli.
Yani bu stüdyonun dışındaki insanlar hep of içeride çok eğleniyorlar e, kıskançlığıyla stüdyonun dışında dinlediler, süreci takip ettiler. O yüzden e, bu sene baktık ki konuklarımız eğlenebiliyor, eğlenmeyi isteyerek geliyor ve burada özgürleşebiliyorlar. Biz de bunu hem içeriklerimizde hem de stratejimize yer vermek istedik aslında.
Kesinlikle öyle. Burada kayıttan çıktıktan sonra dışarıda şeyi çok duyduk ya. Ne güldünüz o kadar? <laughs> Ne oldu içeride?
Evet.
Gibi. Yani birçok böyle C-level'da konuk aldık. Gerçekten içeride böyle bir atmosfer oluyor. Zaten hayatta e, insanları görmek istediği gerçeklik, işte podcast'in güven odaklı olması e, gibi konularda buradan çıkınca hayat normalde ölçüsüz bir şey ya. Yani şirkette ölçüsüz bir şey zaten. Spor yaparken ölçüsüz bir şey. E, kafede otururken ölçüsüz bir şey. Hiçbir zaman ölçülü davranmıyoruz. Bunu ölçüsüzlüğü güzel bir yerden söylediğimiz için söylüyorum. Yansıtıyor olmak da dinleyicide bir karşılığı oldu. İşte birçok kurumda da şey geri bildirim alıyoruz zaten. İş başvurularında podcast'inizi dinledik, podcast'lerinizi dinledik, işte şu podcast'te sizi duymuştuk gibi geri bildirimler almak ve o kuruma karşı bir sempati besletebilmek bu senenin bence çok önemli çıktılarından bir tanesiydi. Ölçüsüzlük.
Bu arada yani onunla ilgili mesela ilk duyan pek çok insanın şaşırdığı bir çok taze bir işbirliğimiz var. Halen daha da yayınları da devam ediyor. Akçansa'yla Pandora'nın kutusu içeriği. Yani Pandora'nın kutusu insan, insanı anlamak, yoga, meditasyon, böyle yeni keşifler, kendini keşfetmek falan gibi konularda olan bir e, içerik. Akçansa da ülkenin e, çok büyük ölçekli çimento ve beton üreten firmalarından bir tanesi. Yani normalde böyle hani yapı malzemelerinin <laughs> konuşulduğu bir podcast kanalı olsa oraya sponsor olmasını beklersin ama sağ olsun oradaki İ K ekibinin de vizyonu ve yaklaşımıyla insan ve insana değer verme, işte burada kurum kültürünü anlatabilme konusunda dört bölümlük çok güzel bir sponsorluk, hatta entegre e, sponsorluk. Belki bazı bölümlerde bu tarz modelleri de konuşmakta da fayda var.
Kesinlikle. Aynen.
Ee, yalnızca işte Akçansa'nın katkılarıyla hazırlanan nokta nokta modunda değil de bunun çok daha samimi bir dille ifade edildiği ve bir yandan da yapılan gerçek çalışmaların içeriye e, dahil edildiği e, konseptler yapıyoruz. Burada orijinal içeriklerimiz de bu sene güzel gitti. İçlerinde e, deneme yapıp bitirdiklerimiz var. Bu karşılıklı tamamen uzlaşmayla e, olan ve dinleyicilerin takdirine aslında bıraktığımız, hemen akabinde de marka etkileşimlerine doğru da e, bir inceleme yaptığımız bir süreç oluyor. Pandora'nın Kutusu, Ditopik Düşünceler çok yeni başlayan bir kanal olmasına rağmen güzelliğine, e, bunlar doğrudan şu anda aslında bu yıl e, sponsorlu giden, hatta güzelliğine başladı iki ay oldu. Şu anda da WeHealth'le birlikte bir işbirliğine e, gidiyoruz orada. O da çok değerli. Boş işlere bir tık daha bir parantez açmak istiyorum. Boş işler zaten e, yine ülkenin pek çok değerli büyük ölçekli kurumlarıyla birlikte yan yana e, gelen konumda. E, ve bu kanalı da aslında sizlere de böyle ulaştığımız, bu tarz böyle genel güncellemeleri yaptığımız veya bir duyuru yapmak istediğimizde, bir konuyu genel olarak eleştirmek istediğimizde e, Eleştirmeyi illa tabii yerme anlamında da söylemiyorum ama hani durumu değerlendirmek e, diyeyim.
Öyle gibi anlaşıldı ama evet.
Eleştirebiliriz de yer yer. Yani e, kötü bir yerden de yapabiliriz belki, bilmiyorum.
<laughs>
E, bunları konuştuğumuz daha böyle ana e, kanal yapımız olarak da şekilleniyor olacak. Yine bomboş konuşmaya devam edeceğiz yani.
Kesinlikle boş işlerden bahsetmeye devam. Bence bunun e, önemli noktalarından bir tanesi de şimdi iki bin on dokuzun başından beri boş işler var ve e, aslında girişimcilik odaklı, iş dünyası odaklı birçok yatırımcıyı, girişimciyi, önemli kurumu konuk aldık. Şimdi burada hikayeye de tanıklık eden dinleyiciler için de Bubbleworks'ün meselelerini konuşmak önemli. Bizim bir önceki girişimimizle başlayan aslında bir hikaye var. Ve oradaki gelişim sürecini, işte podcast üretimi olma sürecini e, tanıklık etmiş bir belgesel niteliğinde bir içerik yaptığımız için tabii canım çatı konuşmamız var.
<laughs> Orada bir çatı konuşmamız. Ee, Baran'la ve şu an hani burada değil ama selamımızı da gönderelim Yusuf abiyle birlikte olan.
Aynen. Tabii. Yani buradaki bütün hikayeyi e, birçok böyle bölümde de zaten bahsettik. Boş İşler dinleyicisi biliyor. Bunu devam ettirmemizin gerekliliği de bence bundan kaynaklanıyor. Bubbleworks'ta ne yapıyor? İş modeli nasıl değişiyor? Bu sene nelere odaklandı? Seneye nelere odaklanacak gibi konular da girişimciliğe dair olduğundan dolayı e, bu kanalın bu şekilde evrilmesi de dinleyicilerimiz için de gayet sağlıklı ve verimli olacaktır diyerek cümleyi nasıl bitirmesem diye düşünüyorum.
<laughs> Valla bitse de diyorum aklımda bir şey var, unutacağım, böyle dürtecektim seni hadi.
<laughs> bir, bir cümle. Aynen. <laughs>
Bir yandan burada aslında bahsetmeden geçmek istemediğim bir diğer nokta da podcast dinliyorum tarafı. Yüzde yüze yakın şekilde büyüdük. Yani yaklaşık kırk beş bin takipçi civarından, yalnızca Instagram'ı söylüyorum bu arada, seksen beş binlere doğru e, gitti. Daha doğrusu Instagram'da yetmiş altı yetmiş yedi binlerde en azından şu anda. E, overall'da da seksen beş doksan bine doğru e, giden bir kitle var. Bunun için aslında çok mutluyuz çünkü burası tam anlamıyla bizim e, değer yaratalım, bir give back kültürü e, yapalım yaklaşımıyla ortaya koymuş olduğumuz bir e, topluluk yapısıydı ve çok da güçlü bir sosyal medya hesabına da e, dönüştü. Yani orada yapılan paylaşımların ardından e, bize ya ben sıralamaya girdim, ilk ondayım, e, oradan e, ciddi bir şekilde bana dinleyici gelmiş, işte milyon civarında görüntülenmem olmuş, insanlar bana yazmaya başladı, ne oldu falan diye böyle tepkiler görüyoruz ve bundan da çok memnunuz.
Kesinlikle.
Bir yandan kurumlar için de değer yaratıyor. Bir yandan zaten bu seneki etkinliğimiz de çok güzel geçti. Çok değerli konuklarımız vardı. Yine böyle e, alana sığmadığımız insanları böyle kapılarda da e, sağ olsunlar eşlik ettiği e, bir ortam vardı. Belki burada bir işte ekosistem yaratma, bir veya var olan ekosistemi güçlendirme ile ilgili de konularımız var. Belki onlardan da ufak tefek bir bahsetmek gerekir diye düşünüyorum.
Öyle, gerçekten çok güzel bir etkinlikti. Geçen sene ilkini denedik. Çok heyecanlıydık. Beklentimizin üstünde bir ilgi gördük. Bu ilgi bizi cesaretlendirdi. O yüzden de içeriklerimize yansıdı, yaptığımız programlara yansıdı, oradaki iletişimimize yansıdı. Bu sene ikincisini yaptık. Bu sefer beklentilerimiz vardı. Beklentilerimizin yine ötesine geçmeyi başardı. E, alanlara sığmadığımız doğru. Belki de önümüzdeki sene daha büyük bir alanda, Daha geniş zamanda, daha büyük katılımla bir etkinlik yapabiliriz.
Hatta şimdiden başladık yani. Başlıyoruz değil, başladık çalışmalara.
Evet evet, o çalışmalara başladığımızda bir gerçek. O, onunla ilgili teklifler aldığımız da bir gerçek. Çünkü o etkinliğin ayrı da bir e, gücü var. O gün oraya katılanlar, o gün orada duyduklarıyla aslında kendi stratejik kararlarını alma noktasına da gidebiliyor. O yüzden bu etkiyi yaratabildiğimiz için açıkçası çok mutluyum. Bu etkiyi de zaten hani podcast dinliyorum. Hani adı üstünde Bubbleworks dinliyorum değil, orası podcast dinliyorum. Podcast dinlemek isteyen, nereden başlayacağını bilmeyen veya yeni podcast içerikleri arayan, podcast dünyasına katılmak isteyen, dünyadaki örneklerle ilgili soruları olan kişilerin buluştuğu, birbirinden ilham aldığı, birbirinden deneyim kazandığı bir alan. Bizim kulağımız her zaman orada. Ee, oradan öğrenerek aslında birçok şeyi yapabiliyoruz. Ee, bu ekosistem diye bahsettiğimiz şey Türkiye'de biraz içi boşaltıldı. Çünkü ekosistem ne kadar bir yerde çok ekosistem ekosistem deniyorsa orada biraz kamplaşma başladı. Ben birazcık bu işin hani girişimcilik tarafından da baktığım için hem hani o tarafta yatırımcı, girişimci olarak bulunduğumuz için e, çok ciddi bir kamplaşma var. Belki de ülkenin genel konjonktürüyle ilgili de bir şeydir bu. Ama e, böyle bir gruplar halinde insanlar geziyor. Biz podcast dinliyorum da bunu elimizden geldiğince yapmayı başarıyoruz. E, burada herkesi sahiplenmeye çalışıyoruz. Ekosistem gerçekten de insanların oradan daha fazla kitlelere ulaşmaya yardımcı olmasına çalışıyoruz. Çünkü çok net bir şey var. Bu kadar etkileşimin, bu kadar ekonominin küçük olduğu yerlerde siz birbirinizi yemeye başlarsanız o noktada o küçük pastanın küçük kurdu olursunuz ve bu iş orada sonuçlanır. Kendinizi çok büyümüş, çok kazanmış zannedersiniz. Ama dünyaya, globale kafa tutacağız, biz orada değer yaratacağız demek istiyorsanız birbirinize arka çıkmak zorundasınız. O yüzden dünyada bunu iyi yapan hangi ülkeye, hangi ekosisteme bakarsanız bakın bu böyle yaşanmıştır. Bizde bir yukarıya çıkanı biraz kafasını yukarıda gösteren aşağı çekme kültürü var. Ee, biz bunu yapmamaya çalışıyoruz. Ee, yani içsel olarak zaten yapmak istemiyoruz. Ee, o yüzden de buradan hani ben birazcık daha şey gibi oldu. Hani iki bin yirmi dörtte iyi dileklerle gelsin iki bin yirmi dört gibi bir yerden yaklaşıyorum ama gerçekten de öyle. Bence bu ekosisteme değer veren sadece üreticiler, yaratıcılar veya buradan e, buradaki paydaşlar değil, herkesin, dinleyicilerin, reklam verenlerin, kurumların, üreticilerin, heyecanlı meraklıların e, birbirine destek olduğu bir yıl yaşamalıyız. Çünkü çok büyük fırsatlar var. Birlikte bu fırsatları değerlendirmeliyiz diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Ya şey tarafında e, işte o e, kamplaşma gibi konularda podcast dinliyorum'daki şeyden de bahsetmek istiyorum. E, amaçtan burada gerçekten bireysel içerik üreticisi olmanın özellikle bizim nezdimizde, yani bir mutfakta başlayan boş işlerin şu anda geldiği durumu görüyoruz. Oradaki insanlar da, içerik üreten insanlar da ve bunu dinleyenler, yeni dinlemeye katılanlar için podcast dinliyorum'un herhangi bir noktasında özellikle bireysel içerik e, üreticisinde hiçbir gelir beklentimiz olmadan aksine daha da çok seni nasıl dinletebiliriz? Yani bu aslında bizim ekosisteme yeni insanları getirdiğimiz doğru içeriklerle de e, doğru içerik doğru içerik dinleyicisini buluşturduğumuz bir böyle e, ekosistem yaratmaya çalıştık. Çok da e, şu anda güzel gidiyor gerçekten. Buradaki amaç e, bireysel içerik üreticisi yeter ki içeriğini e, üretsin, biz de onu daha fazla insana gösterelim gibi bir e, amacımız var. Ve bu sene milyonlarca insana ulaştık. Yani geçen seneye göre daha, yani şu anda e, geçenlerde paylaştığımız bir tane içeriğimiz bir milyon görüntülenmeye ulaşmış. Yani bu bir podcast'in erişebileceği, podcast kelimesinin bile erişebileceği çok yüksek seviyelerde. Hizmet ettiğimiz şeylerden bir tanesi de Türkiye'de podcast'in aslında tanıtılması ve daha çok insan tarafından dinleyicinin gelmesine vesile olduğunu söyleyebilirim.
Bir yandan da bu alanı destekleyen kurumlar tarafı da bence çok önemli. Yani çünkü orada gerçekten benim bile alışmakta <laughs> zorlandığım e, çeşitli e, akımlar var. E, ilk başta böyle biraz daha belki üst Z kuşağı olmayan çoğu kuşağın bence e, garipsediği bir şey ki ben de böyle Y'nin hani çok da başında bulunan bir insan olarak söylüyorum. E, bu alana bir böyle marka kimliğiyle girmek, bir yandan burayı büyümesi için desteklemek e, gerçekten çok çok e, değerli. Burada da teşekkürlerimizi ve bu
Kesinlikle öyle.
Atakan'a Atakan'a Z görünümlü, Y yaşantılı, X hisli diyebiliriz ya.
adaptasyonu iletmiş olalım.
Yani, yani
Kesinlikle öyle.
Tişörtümü nerede konumlandırıyorsun peki?
<laughs> işte Z-
Yani tişörtte değil de yani.
Z başlangıcı şu böyle
<laughs>
Ya oraya da göz kırpıyor ama.
ama orta yaşa gelmiş, kendine Harley almış bir dayı şeyiyle de yaklaşabiliriz yani.
Seviyorum. Oğlum öyle yapma. Ya bak kızım.
<laughs>
Ya sıkacaksın canını deyip
Aynen. Aynen. A- ama evet, zorla.
zorla X olmuş.
Ay zorla Z de olmuş.
Zorla Z olmuş.
Aynen. Değil mi?
X olmaya çalışan. <laughs>
<laughs> Ama Y yaşayan biri gibi düşünebiliriz ya.
Sen de çok Z'sin bu arada.
De, Z'yim. Ha, evet.
Yani Z, Z'yi e, bayağı iyi anlıyorsun. Ben zaten her
Sen komple Z'sin.
Sen Z.
şeyimle yani kafam hariç, yani kelim hariç hani tam Z'yim yani.
Aynen. Zeha yani.
<laughs>
Seninle o noktalarda buluşabilmek böyle beni çok mutlu ediyor. Bayağı hakimsin yani.
Evet, ama ben X ile X, Z ile Z, Y ile Y.
Z. Buradan şey sonucu çıkmasın yani her de- <laughs> her devrin adamı sonucu çıkmasın da.
<laughs> Aynen. Mutfakta aşçıyım. <laughs> Adamım.
<laughs>
<laughs>
Süper. Ee, var mı böyle ekstra eklemek istediğimiz bir şey? Yoksa çok minik bir özet yapıp kapanışa doğru gidebiliriz sanıyorum.
Düşünelim bir saniye ya.
Ben de bir notlarıma bakıyorum ama Sanırım konuştuk gibime geliyor. Bunu çeyreklik yapacağız. Değil mi? Şöyle muhtemelen Mart dolaylarında bir daha görüşürüz. Ama araya başka şeyler sıkıştırıyor da olabiliriz tabii.
Evet, ben şeyi de merak ediyorum. Yani bu içerikte neyi duymak isterler e, dinleyiciler?
Evet.
Bunu gerçekten merak ediyorum. E, yani planlardan bahsettik. Boş işlerin ana kanal olarak konumlandırılması noktasından bahsettik. Eğlenceli içeriğine odaklanacağımızdan bahsettik. Video içeriklerimizi arttıracağımızdan bahsettik.
Bir yandan kurumsal e, yeni medyadaki iletişim kültürünü burada yine desteklemeye devam edeceğimizi de
Evet. Kurumlarla zaten hani çok beraber bu e, alanı büyüttüğümüz için çok mutluyuz. E, tüm kurumlara teşekkür ediyoruz. Bu alanın çünkü ölçeklenebilmesi için onların o gücünün, network'ünün, e, kaynaklarının sunulması çok değerli. O yüzden bunun artacağını bekliyoruz zaten. Şu andan önümüzdeki yıllarla ilgili inanılmaz talepler alıyoruz. Aslında bu talepler kurumların da eğlence içerikleri tarafında biraz önce senin bahsettiğin Akçansa ve Pandora'nın Kutusu işbirliği bunun güzel örneklerinden bir tanesi. Bunun gibi örneklerin artacağı dünyalar da bekliyoruz. Yani biz iki bin yirmi dördün sonunda bir C E O'yla bir megastarı karşı karşıya oturtursak bir, evet bir yani Oscar adayıyla bir başka Oscar adayını karşı karşıya oturtursak e, şaşırmayın.
hiç şaşırmayın. <laughs>
E, hayalleri kuruyoruz. E, gerçekleştirmek için çalışıyoruz.
Megastar da ülkede kaç tane var ki zaten? <laughs> Şimdi <laughs> kendimi çok zor tutuyorum bu konuyla ilgili konuşmak için.
Neyse dur, abartılı beklenti de yaratmayın şimdi. Ama <laughs>
<laughs>
süper.
Okey.
Güzel. Videolu içeriği tabii bitirmede biraz şeylerimiz var. <laughs> Gelişmemiz gereken noktalar olabilir.
Tamam, ben o zaman kapanışa.
Normalde Seha'nın burada bir söze girdiği bir şey oluyor ama şunu da son olarak söylemek istiyorum ki burada Bubble Works ekibine, ee, sevgili Berke'ye, Ebru'ya, Nisa'ya, sana, bana ve Berkay'a ve aslında Berkay artık çok yeni, fresh bir e, Bubble Works Media partneri. Orijinal içeriklerin şu an tamamen başında Head of Content olarak konumlandı. Artık orijinal içeriklerle ilgili de çok daha farklı değerler de yaratacağız. Bir yandan ekibimiz de büyüyor ve tabii ki e, Bubble Works Media'nın da kurucu yatırımcısı olan GOOINN'e e, de burada teşekkürlerimizi sunalım her zamanki destekleri için ve tüm paydaşlarımız, tüm bize inanan kurumlar, her birine çok çok şükranlarımızı, sevgilerimizi, X kuşağı olduğumu biraz yani ruhen onu belli etmek için şükranları da belirtmek istedim.
Ben Z yapayım. Thank you.
Ee, <laughs> aynen.
<laughs>
<laughs> Şaka mı?
Şaka mı bu?
<laughs>
Bu ekip şaka mı?
Herkese çok teşekkür ederiz.
O zaman kapanışa doğru geçiyorum ben. Çok teşekkür ederim ikinize de. Çok güzel aktarımlardı gerçekten. Boş İşler dinleyicisine de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki check-up bölümün...
Bu arada senin kazana da teşekkür ediyoruz ya. Allah.
Evet ya bu arada. Aynen.
Evet evet.
Konseptimiz de yılbaşı konsepti.
Ama benim geyiğim de fena değil.
Senin Kesinlikle.
Aynen Z, Y, X gibi olduk böyle.
<laughs> Ki aslında yani değişiklik yapmamız lazımdı sende.
Aynen.
Ben onunla daha benim tonlarım biraz da.
Evet evet. <laughs> Evet evet ya.
<laughs>
Bu böyle yeni yıl bayram gününde giyilen dayı kazağı biraz. <laughs> Ama mutluyum.
Bu arada özür dilerim, senin bitirişini böldüm.
Yok yani anlamadım ki bir anda böyle.
Bu sene böyle. Bu sene böyle.
<laughs> Bu sene bir bitirişler bozdu.
Bu sene bitmiyor. <laughs>
Güzel bir yılda dilemeyi unutmayalım sen. <laughs>
Herkese çok çok güzel bir yıl diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu ve kulaklarda iz bıraktığımız anlara tanıklık ettiğiniz bir yıl diliyorum. Z Y X'in sunmuş olduğu Check Up bölümünden size görüşmek üzere demek istiyorum diyerek çok kötü bitirdim ama olsun, bence iyiydi. Bay bay.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs>
Herkese mutlu, güzel, keyifli, sağlıklı yıllar diliyoruz.
İyi seneler herkese.